Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Sevgili seyirciler, Tuncayoğlu Tarım Tarla Günlerinden size sesleniyoruz. Güzelyurt'tayız. Ee, tarla günü nedir? Neden buradayız? Ne yapıyoruz? Neden bu kadar yoğun bir şekilde çiftçilerimiz buraya toplanmışlar? Şimdi hep beraber izleyelim, görelim. Güzelyurt'tan sevgiler, saygılar. Güzelyurt çalışıyor, Ortaca çalışıyor, Dalaman çalışıyor, Güney Ege çalışıyor, Türkiye çalışıyor. Çalışan Türkiye.
Sevgili çiftçilerimiz, Geleneksel Tuncayoğlu Tarım ikinci Bahçe Günlerine hoş geldiniz. Geçen sene sizlerin de bildiği gibi e, ilk bahçe günü organizasyonumuzu Fevziye'de bir çiftçimizin bahçesinde yapmıştık. Bu sene de Güzelyurt Mahallesi'nde Bayram Acar, Recep Acar, Mesut Acar çiftçilerimizin bahçesinde yapıyoruz. Ee, bu organizasyonu yapmamızın amacı hem çiftçilerimizle bir araya gelip istişare yapmak, bitki beslemede, ilaçlamada, budamada ve benzeri tarımsal faaliyetlerde istişare yapmak. Şimdi e, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. E, umarım bu e, toplantı sizler için verimli ve olumlu geçer. Ben hemen kısaca e, programla ilgili bilgi vermek istiyorum. Benden sonra e, bahçe sahibimize bir söz hakkı vereceğiz. O kendi e, firmamızla, Tuncayoğlu Tarım'la çalışmasındaki e, sistemi ve e, duygu ve düşünceleriyle ilgili bilgi verecek. Daha sonra burada konusunda uzman firmaların, yine konusunda uzman ziraat mühendisi arkadaşlar var. Standlarını açtılar, sizin de gördüğünüz gibi. Ee, bu arkadaşlardan aklınızda bitki besleme e, ve ilaçlama ile ilgili, zararlı mücadelesiyle ilgili hangi sorular varsa, hangi sıkıntıları yaşıyorsak arkadaşların standlarının önüne oturup kendilerine e, aklınızdaki bütün soruları sorabilirsiniz. Onlar şu an size teknik anlamda bilgi vermek için buradalar. Sizler için geldiler. Onlara da teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yine e, Adana bölgesinde iki yüz üç yüz bin dönüm arazinin danışmanlığını yapan Ali Cem Bey yanımız, aramızda. Yine ona da bitki mücadelesiyle ilgili, ilaçlamalarla ilgili kafanızda ve budamalarla ilgili sorular olursa kendisine sorabilirsiniz. Kendisi de burada.
Ben e, tüm çiftçilerimize çok teşekkür ediyorum. Umarım e, uzun vadeli hep birlikte kazan kazan olarak e, sizleri memnun bırakacak şekilde en iyi, en verimli ürünlerinizi yetişmeye yardımcı olacak şekilde uzun ömürler çalışmayı diliyorum sizlerle. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bizi onur ettiğiniz için. Teşekkür ediyorum tüm değerli çiftçilerimize.
E, Tuncayoğlu Tarım olarak biraz sonra bahçeyi de dolaşacaksınız zaten. E, gerekli şeylerin hepsinin yapıldığından ben eminim. E, bu sene verim biliyorsunuz çok güzeldi ama önceki yıllara göre bir üç yıllık, üç günlük bir sıcak dolayısıyla bir dökümler oldu. Bu sene ağaçların yani meyveyi kaldırması mümkün değildi. Ama yine de Allah'a şükürler olsun. Ee, bizim e, ziraat mühendisi arkadaşlarının yardımıyla gerçekten e, ürünümüz e, fena değil. Çoğu bahçelere bakış iyi. E, Tuncayoğlu Tarım'a ve Tevfik Bey'e ve tüm çalışanlarına büyük teşekkür ediyorum. E, sizleri de e, Tuncayoğlu Tarım'da e, gereken e, çalışan arkadaşlarla e, ilgilendirmenizi rica ediyorum. E, gerçekten e, iyi bir verim elde etmek, bilhassa damlamadan sonra çok daha iyi verim elde ettik. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.
Şöyle kısa bir bahçe turu yapalım. Sonra ikramlarımıza başlayalım. Sonra standtaki arkadaşlara gerekli aklınıza ne varsa sorarsanız. Bahçe turu yapmak isteyenlere öncülük edeyim ben. Bayram abinin bahçesini gezelim.
Evet. Benim bahçeden başlayalım.
Bayram abi sen öncülük et abi.
Tamam.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Evet, e, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. E, bir akşam vakti Ortaca'nın Güzelyurt köyündeyiz. Bir üreticimizin bahçesinde bulunmaktayız. E, ilçemizde e, zirai ilaç bayiliği yapmakta olan ve e, aynı zamanda Ziraat Odası Başkanı olan Sayın Tevfik Tuncay'ın e, davetine icabet ettik. Şu anda mesai dışındayız. Resmi olarak konuşmuyorum ama e, bu yılki on dört yirmi dört Mayıs tarihleri arasında ilçemiz ve civar ilçelerde meydana gelen sıcaklıklardan dolayı gerçekten çok büyük bir üzüntü yaşamıştık. Ancak e, memnuniyetle ifade etmek istiyorum ki bugünkü gördüğüm manzara beni çok sevindirdi. Hakikaten e, limon üretiminde muazzam bir e, üretim ve efendim e, verim olduğunu o, gördük. Gerçekten çok sevindik. E, tabii bunda bölgemizde e, çalışan, e, gerçekten üretime canı gönülden efendim destek olan e, zirai ilaç bayilerimizin katkılarının büyük olduğunu düşünüyorum. Ayrıca e, yüzde elli civarlarında bir düşüş bekliyorduk ancak gerçekten iyi bir e, verim olduğunu gördüm bugün ben. Burada çok büyük bir memnuniyetle çiftçilerin memnuniyetini gördüm. E, ben bu programı düzenleyen Ziraat Odası Başkanımız ve aynı zamanda Zirai İlaç Bayimiz Tevfik Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bölge çiftçisine büyük bir katkı sunduğunu düşünüyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Vatandaşımıza, çiftçimize efendim bu sezonun, bu üretim sezonunun hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki iyi bir e, satışla, iyi bir fiyatla e, bu yıl sezonu kapatmalarını bekliyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tuncayoğlu Tarım ailesi olarak e, Dalaman ve Ortaca şubeleri olarak e, Dalaman İlçe Tarım Müdürümüz Ergün Akdeniz Bey'e e, yapmış olduğumuz bu bahçe günü, geleneksel bahçe günü organizasyonuna katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık kendisinin. Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.